Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi kaç gündür ebaydı, zoom'du, dersler derken arkadaşlar inanılmaz yoruluyoruz gerçekten de. Bir taraftan da çekimler, yemek, ev, iş. Ee, bugün de eşim sağ olsun gitmiş kuzu kaburga almış gelmiş. Şimdi bunu bir güzel harmanlayıp soslarla fırına vereceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi etlerimizi bir kaba aldım. Şöyle biraz tuz atıyorum arkadaşlar. Karabiber, kırmızı biber, artık siz hangi baharatları seviyorsanız, böyle kekik, biraz da zeytinyağı, sıvı yağ değil arkadaşlar. Zeytinyağı daha yumuşak pişmesini sağlıyor. Ee, doğal zeytinyağı olursa da bulabilirseniz de gayet güzel oluyor. Böyle harmanlıyoruz. Bir saat kadar arkadaşlar bunu dolapta bekletiyoruz. Evet, marine ettiğimiz kuzu kaburgaları da bu şekilde fırın kabımıza alıyoruz arkadaşlar. Şimdi aralarına patates, soğan, e, havuç, artık ne tercih ederseniz koyabiliriz. Sebzelerimizi de doğradım. E, patates, soğan, havuç arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. Ben biberleri de böyle bütün bütün koydum. Sunumda daha güzel oluyor diye. Şimdi bunu önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, kuzu kaburgamız fırında nar gibi kızardı, pişti. Görüyorsunuz, vallahi muhteşem oldu arkadaşlar. Şimdi sunum tabağımıza alabiliriz.